Umut. O da ne? Aman Allah'ım, o da ne?
Köpek kapalı, köpek açsam annem bunu çekmiş.
Evet. Beğendin mi? Bakalım mı nasıl bir şeymiş? Çevir bakalım bana.
Ondan bir tane daha vardı.
Evet, Umut'un bir tane daha makinesi var ama şu anda nereye koyduk bilmiyoruz. Ama yarın bulacağız.
Arayalım bakalım.
Şimdi Umut onu sizce çevirme bakalım. Sizce bu ne arkadaşlar? Ne olabilir diye tahmin edelim acaba. Ne olabilir merak ediyor musunuz? Merak edin birazcık. Umut yavaş tut, yavaş yavaş çevir bana, neymiş bakalım. <laughs> Yavaş yavaş çevir Umut. Yavaş yavaş çevir Umut. Aa, bu neymiş? <laughs> Bu neymiş? Angry Birds'lü bir şeker makinesi.
Bakın burada ne oldu bakın.
Ne yazıyor anneciğim orada?
Ne?
Ne yazıyor?
Ne?
3 yaşından küçük çocuklar
Oynayamaz.
kullanamaz. Neden sence Umut? Umut açıklasın.
Kırılırsa.
Evet.
Bak ne burada.
Neden biliyor musun anneciğim?
Ben
Onun içinde de küçük parçalar var. Mesela şu şekerler 3 yaşındaki çocukların boğazına kaçarsa çok tehlikeli. Çünkü onlar bilmez şekeri yemeyi. Direkt yutarlar ve bu da onların boğazına kaçar. Sonra ne olur arkadaşlar? Ne olur? Boğazına kaçar. Anneciğim ne yapıyorsun ya?
göstereyim.
Sonra boğazına kaçar ve boğulma tehlikesi atlatabilirler. O yüzden 3 yaşındaki sen büyük olduğun için onu nasıl yiyeceğini biliyorsun değil mi? Dişlerini de göster bakalım bana. Umut dişlerini her gün fırçalıyor ama bugün unuttuk. Değil mi? Evet, bugün unuttuk arkadaşlar fırçalamayı. Çünkü sabah acil evden çıkmamız gerekiyordu değil mi Umut? Ne yapıyorsun? Umut ne yapıyor ya?
Hadi açalım.
Hadi açalım şimdi. Bakalım Umut açıyor mu? Umut artık oyuncaklarını kendi açabiliyordu arkadaşlar.
Bir de daha yeni aldığımız bir şey var.
Ne almıştık biz bugün?
Top.
Topları vardı.
Bir sürü top almış. Bir sürü
Şimdi biz bunu açalım bence. Topları da akşam
zıplayan topları bulamadığımız için başka top aldık.
bir şey söyleyeceğim hani. Hayır hayır, topları akşam gösterelim, tamam mı? Akşam bir oyun kuralım seninle.
Bununla da.
Tamam, şimdi onu açalım. Onu aç bakalım. Gösterelim nasıl bir şey.
Biz akşam bir tane daha çekeceğiz video.
Evet, akşam biz bir tane daha video çekeceğiz. Yardım etmemi ister misin? Ay çok güçlü ya bu çocuk artık. Neden güçlü biliyor musunuz? Çünkü her gün mandalina, portakal suyu içiyor. Çorba içiyor benim oğlum.
Dur yardım etme.
Sonra başka ne yiyor? Artık muz yiyor. Artık yeni yeni şeylerin tadına inşallah bakacak. <laughs> Değil mi Umut?
Beğenmezsen evet.
Aa, biliyor musunuz geçen gün Umut bana bir şaka yaptı ama ben çok sevinmiştim. Ne şakasıydı Umut?
Zeytin.
Peynir.
Bu bir eşek şakası.
Aa, çok ayıp.
Eşek şakası yap.
Peynirle zeytin yediğini söyledi bana ve ben çok mutlu olmuştum. Ha, çok ayıp.
Sonra eşek şaka.
Eşek şakası denmez. Sonra bana şaka olduğunu söylemişti ya. Göstermiyor Umut, bana göstermiyor açmayı. Aşağıdan açıyor. Neden bana göstermiyor onu da bilmiyorum. Şaka yapıyor galiba bana. Galiba Aa, aa, halen açamamış.
Açtım. Eşek şaka.
Ama lütfen o eşek kelimesini kullanmayalım, tamam mı? Hiç hoş olmuyor. Hadi ver, ben sana yardım edeyim. Ben sana yardım edeyim. Hadi. Hadi aşkım. Bal böceğim hadi.
Biraz daha.
Arkadaşlar Umut halen açamadı. <laughs> Ha, ne gülüyorsun ya? Açtın mı yoksa? Yoksa açtın mı? Açtı. Evet, şimdi biz gösterelim size. Aa, şekerler döküldü. Şekerlerimiz döküldü arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. Angry Birds. Sinirli mi sinirli. Angry Birds'ümüz var. Gördünüz mü? Çok sinirli. Umut, Angry Birds gibi yapma suratına bakayım. <laughs> Bir daha yapalım da bir daha yapalım, resim çekeceğim aşkım. Yap bakayım. Bana bak, bana bak ama. Bana bak bana. <gasps> Kızgın surat Angry Birds. Şimdi Umut bunun şekerini yerleştirecek. Biz daha önce biliyoruz değil mi? Bunu kullandığımız için nasıl olduğunu biliyoruz arkadaşlar.
Anne kalp.
Arkadaşlar bir tane Umut yiyor ama günde sadece iki tane.
Şimdi sen yap. İki.
Başka yok. Şöyle arkadaşlar bakın yerleştirdik şekerimizi. Şuradan Umut alıyor ve yiyecek. Şöyle göstereyim. Şöyle yerleştirdik. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.